Top olmuştur en kötü. Çünkü piyasa aşırı derecede shortlanıyor şu an. Coinler hakkında kötü kötü açıklamalar yaptı ve insanları tekrar telaşa sürükledi. Ve ne yapacağız? Bu haberleri ilk defa duymuyoruz. Bu kanala değiyoruz. yüzde yirmi birlik bir artış sağlıyoruz. Bu kanala değiyoruz. yüzde on ikilik bir kart. Ee, peki bu maliyet düşürme işlemini yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü ben bütün paramı tek seferde e, şurada görmüş olduğum kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi incelediğimiz coinleri tekrar bir hafta sonra, beş gün, on gün sonra nerelerden dönmüş, neler yapmış o konuda inceleyeceğimiz için. Geçen hafta incelemiş olduğumuz S X P coin'i şu an tekrar bir inceleme altına alıyoruz arkadaşlar. Durum ne vaziyettedir, nasıl gidiyoruz, neler yapılabilir? Ee, öncelikle günlük olarak bakacak olursak e, Bitcoin'in de içinde bulunmuş olduğu durumdan meczup olarak çoğu coin'imiz şu düşen kanal hareketlerini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bu düşen kanal hareketleri ne demek? Desteğe çıkıyoruz. Dirence kadar tırmanıyoruz. Birinci direncimizi Fibonacci tarafından kırmaya çalışıyoruz. İkinci direncimizde düşen kanal hareketlerini kırmaya çalışıyoruz. Ee, şu yeşille çizmiş olduğum, görmüş olduğunuz dikdörtgen bölgeden e, maliyet düşürülebilecek bölgeler. Her seferinde kanal e, velev ki aşağı doğru kırmadığı sürece, şuradan fırçayla gösterecek olursak, kanal kendini yukarı kıramadığı sürece aşağılara sürekli test edecek ve test ettiği süreler boyunca buralardan ekleme yapılarak maliyet bir, iki, üç gibisinden düşürülebilir. Ee, peki bu maliyet düşürme işlemini yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü ben bütün paramı tek seferde e, şurada görmüş olduğunuz noktadan aldım diyelim. O zaman yapacak benim neyim var? Bekleyeceğim. Neyi bekleyeceğim? Çünkü şöyle düşünelim. Piyasada bir olumsuz hava olduğu kadar olumlu hava olduğunda da fiyatlandırma nasıl son görmüş olduğumuz bir buçuk aydır ya da bir aydır zapır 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 düşüyorsa, olumlu bir haber geldiğinde piyasalar birdenbire pozitivizm sergilemeye başladığında da fiyatlandırmalar günde yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz çıkacak. Velev ki benim eğer maliyet düşürecek bir param yoksa cebimde, o zaman ben bunu beklemek zorundayım. Ne yapacağım? Psikolojimi çok bozuyor diyorsanız eğer ki yüksek miktarlarda para bağladınız ve tek seferde aldınız, maliyet düşürmeye kurşununuz kalmadı. O zaman şöyle yapacaksın. Uygulamayı sileceksin. Bundan bir on gün, yirmi gün, otuz gün sonra tekrar bakacaksın bunu. Ya çünkü e, bu borsada birçok kez yaşanmış bir şey. Bu coin borsasında. Neden diyecek olsak bakın şurada mesela şuna bakalım. Şöyle günlükten dört saatliğe çevirecek olursak grafiğimizi. Böyle birazcık daha küçülteyim sizin için. Şimdi burada şöyle yaparsak görmüş olduğunuz gibi buradan giren bir adam olarak düşünün kendinizi. Şuradan on altı Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde S X P coin'e girdiniz. Tam dediğiniz Fibonacci direncinin üstünde birkaç hareketlendirme yaptı. Ben buradan olayım yukarı doğru tekrar kırar W'sunu yapsın diyeceksiniz. E tamam girdin. Fiyatlandırma aşağı doğru düştü.
yüzde altmış yedilik bir zararım var. Stop da koymadın sen. Bir, ne yaptı? Stop ne bilmiyorsun ya da biliyorsun ve işine gelmiyor stop. Tamam, onu da yapmadın. O zaman ben ne yapacağım? Buraya kadar düştüğünde psikolojimi öyle bir kurmalıyım ki bekletmek zorundayım artık. Yani ben hodl'cıyım. Niye hodl'cıyım? Çünkü fiyatlandırma çıktığı yeri hiçbir zaman unutmaz, geri döner oraya. A T H noktalarını birçok kez test eder ve sonra devam eder. O zaman buradan buraya tekrar yüzde yüz yetmiş üçlük bir artış var. E ben ne yaptım? yüzde altmış zarardaydım. Üstüne bir de yüzde seksen kar etmiş oldum orada. yüzde doksan, yüzde yüz on kar etmiş oldum. Nasıl yaptım ben bu işi? Arkadaşım ben bekledim. Ne kadar beklemişim ben? yüz dört gün. E, stopun <laughs> faydasını da burada görüyoruz arkadaşlar. Şimdi yüz dört gün çok büyük bir süre. Fakat şurada bir bir milyon lira bağladığınızı düşünürseniz stoplarınızı yüzde ona falan koydunuz. Patlattı sizi ya da koymadınız stoplar. Koymadan çalıştırdınız. E, çok büyük bir zararınız var sizin. Yani yüz bin lirada da bu kadar büyük zarar etsen stop koymadan adama koyar. Niye birdenbire yüz bin liram kırk bin liraya düşsün benim? E, şimdi buradaki son duruma gelecek olursak geçen haftalarda da bahsetmiş olduğumuz kanallardan alımları ufak ufak gerçekleştirebilirdi ve her seferinde bir tepki yükselişi aldık bu kanaldan. Bu kanala değiyoruz. yüzde yirmi birlik bir artış sağlıyoruz. Bu kanala değiyoruz. yüzde on ikilik bir artış sağlıyoruz. Şu an tekrar o kanalın içerisindeyiz. Bakalım önümüzdeki artışı göreceğiz. dört saatlik mumlarda inceleyecek olursak şu an bir ikinci yeşil mumunu yakıyor. sekiz saattir ufak bir artıştayız. Bu kanal birçok yatırımcının da gördüğü gibi alım yapılabilecek kanallar olarak gösteriyor. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'in hareketlerine ve on altı Aralık bizim için önemli bir tarih. on altı Aralık'ta beklenen piyasanın beklediği kararlar gelecek. Hem Amerika tarafından hem de global piyasalar tarafından. Yani bu denli ufak bir toparlamadan tekrar aşağı düşmemizin sebebi İngiltere tarafından gelen açıklamalardı. Bitcoin hakkında ve altcoin'ler hakkında kötü kötü açıklamalar yaptı ve insanları tekrar telaşeye sürükledi. Ve ne yapacağız? Bu haberleri ilk defa duymuyoruz. Ee, yeni bir borsa, yeni bir teknoloji. Tabii eski teknolojiye düşkün insanlar bu teknolojileri özümseyemeyecek, benimseyemeyecek bu kadar kolay ve sürekli tükaka demeye çalışacaklar. E biz ne yapmalıyız? Yatırımlarımızı yapacağız. Piyasaların olumlu haberlere göre tekrar düzelmesini bekleyeceğiz. Ama ne yapabilirim? Maliyet düşürebilirim. Maliyet düşürdüm. Birinci kademeden düşürdüm. ikinci kademeden düşürdüm. Artık e, benim analizlerime göre ne yapabiliriz? Nasıl gidebiliriz? Sağdan soldan duyduğumuz haberlerle değil, kendi başımıza yaptığımız analizlerle. Şurada görmüş olduğunuz gibi yani buna ben size şunu diyemem ki arkadaşlar. Şuradan alırsanız eğer oha, buralara kadar gidecek. Yok. Görmüş olduğun gibi düşen kama formasyonunda düşüyor fiyat. E ne yapabiliriz? E fiyat buraya düşüyor, geri çıkıyor. Buraya düşüyor, geri çıkıyorsa. E sen bunun da farkındasın. E vur kaç mı yapmak istiyorsun? Daha hiç bu coin'e girmemiş bir adam mısın sen? E vur kaç yap o zaman. Bu kanalın içine girdiğinde her seferinde kanaldan geri tepki yükseliş alıyor. E bir pozitivizm bir hava geldiğinde yukarı doğru yüzde otuz altıya kadar önünde direnç yok. Şurada görmüş olduğunuz sarı bara kadar. E eğer ki Ben bu coin'in içindeyim, terste kaldım diyorsanız da bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü e, zararı realize etmemek yerine beklemek her zaman mantıklıdır. Evet, psikolojimizi bozabilir mi? Bozabilir. E, biz de terste kaldığımız pozisyonlar var. Bizim de zararımız var. En iyi biliyorum diyen adam bile şu an en az yüzde on beş yüzde yirmi zararda stop olmuştur en kötü. Çünkü piyasa aşırı derecede shortlanıyor şu an. E, Bitcoin'in grafiklerine bakıyorsunuz. Bitcoin alım oranı artıyor. Bitcoin dominans yükseliyor. Fakat Bitcoin fiyatı düşüyor. Bu ne demek oluyor o zaman? Bitcoin'i sürekli shortluyor bu adamlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Belli bir noktaya kadar daha shortlamaya çalışacaklar. Fakat bizim unutmamamız gereken kamusal grupların hala bu büyük coinleri elinde tutması ve fiyat düştükçe tekrardan alması. Yani hala bir alıcı grubu var Bitcoin'in. Satıcılar şöyle söyleyelim. Ben buradan sattım, sen buradan sattın, o buradan satarsa fiyat düşer. Ben buradan aldım, sen buradan aldın, sen buradan alırsan da fiyat yükselir. Görmüş olduğunuz gibi şu an ne oluyor? Herkes satıyor, fiyat düşüyor. E, almaya kalktığında da fiyat yükselecek. E, ne yapmalıyız? İyi bir yatırımcıysak fiyat azalırken toplamalı, yükselirken satmalıyız. Bu kolay bir şey değil arkadaşlar. Bunu şimdi herkes bu kadar kolay söylüyor ama düştüğünde al, yükseldiğinde sat. E, düşerken aldığında sen en dibi hiçbir zaman bulamayacaksın. E, sen aldıktan sonra da düşecek. Orada sakinliğinizi ve erdemliğinizi korumanız gerekiyor. Bu oyunda sabredenin kazandığı bir oyun demiştik daha önce de. Sabredeceğiz, kazanacağız. Şu an söylenecek başka bir şey var mı diyecek olursanız tekrar bu e, düşüş hareketine devam ediyoruz. Yani şu an için pozitif bir hava yok ortada. Bu kanal boyunca nereye kadar gideceğiz derseniz önümüzdeki günlerde tekrar bakacağız, inceleyeceğiz. E, yorumlarda incelememizi istediğiniz coinler varsa yazabilirsiniz. Kişi size özel inceleriz, analizini yaparız, bakarız. Ne durumda, ne durumda değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.